Merhabalar efendim. Gün üçten selamlar. üçte üç gidiyoruz şu anda. Ve bugünkü konumuz biraz tıp fakültesine dair en çok sorulan soruları konuşalım istedim. Birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıfta dersleri teorik olarak görüyorsun. Yani amfiye gidiyorsun ve hocalar sana dersleri anlatıyor. Laboratuvar dersleri oluyor aynı zamanda. İşte anatominin laboratuvarları var, gidiyorsun. Hem maketten görüyorsun hem kadavradan görüyorsun. Ama direkt hasta üzerinde işte bakın bu Ali Bey, Ali Bey'de şunlar oldu, bunlar oldu şeklinde görmüyorsun. O dördüncü, beşinci ve altıncı sınıfta başlıyor. Stajyer doktor oluyorsun ve bu sürede hastanede dersleri görüyorsun. Ama bu da tamamen sadece hastanın odasına girelim. Her şeyi orada işleyelim. Zaten biz işledik. Sadece artık hastanın üzerinde konuşuyoruz ve bitiriyoruz. İşte bu hastada hipertansiyon var. Hipertansiyon neydi? Asla konuşmayacağız değil. Şöyle oluyor. Sabah saatlerinde vizit yapılıyor. Vizit demek hastaların yanına gitmek demek. Hastaların odalarına tek tek geziyorsun. İşte bu hastada bu vardı. İşte şu tahlilleri istedik. O tahlilde bu çıktı. O işte bizi şuna yönlendirdi. Ondan sonra bu tedaviyi verdik. Bu tedavinin sonucunda şöyle oldu. Hastayı şu zaman taburcu edeceğiz gibi gibi. Hani hastayı konuşuyorsun. Hocayla birlikte konuşuyorsun. Hoca oluyor yanında. Asistan oluyor, intern doktor oluyor, bir de sen oluyorsun. Sen ve senin sınıfın oluyor. Ama bu sınıflar da küçük küçük gruplar halinde oluyor. Yani mesela bir dönem dört yüz kişi almışsa tıp fakültesi girişinde hastaları gezdiğin o vizitte on on beş kişi arasında oluyorsun. Her üniversitede bu değişiyor. Bu ne kadar küçük bir grupsa o kadar kaliteli bir eğitimin oluyor gibi bir şey. Diyelim ki on beş kişinin bir anda hocam şu neydi bu neydi diye sorması var. İşte ne bileyim beş kişinin hocam bu neydi şu neydi diye sorması var. altıncı sınıf mükemmel. Benim favorim. Çünkü sınav yok. Ama bundan favorim mi? Hayır. Çünkü hastanedesin artık yani. Tam anlamıyla hastanede yaşıyorsun. Artık nöbet tutmaya başlamışsın. Ayda dört beş nöbet oluyor ortalama. Ama bölümden bölüme de değişiyor tabii ki de bu. Nöbetten kastım ne? Gidiyorsun ve otuz altı saat boyunca orada çalışıyorsun ve orada yaşıyorsun ve orada yatıyorsun da. Hepsi bir. Sabah sekizde giriyorsun. Sabah sekizden akşam beşe kadar zaten mesai saati. Hani zaten oradasın. Hastanedesin yani. Saat beşten sabah sekize kadar hastanede nöbet tutuyorsun. Yani o sıradaki hastalara bakılması konusunda yardım ediyorsun. Orada çalışıyorsun. Orada, or- orada maaş alıyorsun. Maaş gibi bir şey. Asgari maaşın üçte birini alıyorsun. Sonra sabah sekize kadar oradasın ya. Bu saatler arasında gece uyuyabiliyor musun? Değişiyor. Acilde mesela uyuyamazsın yani. Zor. Çok zor. Çünkü acil, hani acilde bir trafik kazasıyla geliyor. Bir ne bileyim işte birbirleriyle kavga edenler, bir sürü olay. Acil tam bir karmaşa ama çok güzel bir yer. Neyse. İyi gidiyoruz sanırım. Çok dağılmadan anlatmaya çalışıyorum ve ders çalışmam lazım. Yetişmeye çalışıyorum. Çünkü neden? Bak güzel bağladım. Yanlışlıkla oldu ama güzel bağladım. İnternlük bittikten sonra ne oluyor? Nesin sen? Artık bitti. Tıp fakültesi bitti. Çok şükür. Ben o noktadayım ve çok mutluyum. Çünkü çok zor bitti. <laughs> Beni bitirdi daha çok. <laughs> Bittikten sonra artık pratisyen hekimsin. Hekimsin. Sen bir doktorsun yani. Şöyle iki tane seçeneğin var. Atanabilirsin. Hani işin garanti, işte herkesin beğendiği yönü, K P S S veya başka bir sınava girip de o Sınavda başarılı olup devlet memuru olmaya falan gerek yok. Çünkü doktor açığı var ülkede. Ondan dolayı seni direkt zaten ihtiyaç olan bir yere atıyorlar. Diğer seçenek atandığın yere gitmemek şeklinde bir seçenek var. Onu neden yapıyoruz? Çünkü sınav var. <laughs> Tıpta uzmanlık sınavı denen bir sınav var. Bu sınavı kazandıktan sonra aldığın puana göre istediğin uzmanlığı yazıyorsun. İl ve de bölüm seçiyorsun. Mesela diyelim ki sen plastik cerrah olmak istiyorsun ama Ankara'da olmak istiyorsun. O puanın yetiyorsa yazıyorsun gibi öyle bir sıralama yapıyorsun. Aynı üniversite sınavı gibi. Tekrardan bölüm seçiyorsun. Psikiyatri mi istiyorsun, üroloji mi, ortopedi mi, genel cerrahi mi, kadın doğum mu, nöroloji, dahiliye, pediatri, fizyoloji, biyokimya, anatomi, genetik. <laughs> Kendimi zorluyorumdur. Var kızdır neydi, patoloji. Ben bunları daha düzgün yazıyor olacağım. Ka- kulak, burun, boğaz, göz. Gelmiyor aklıma. Neden gelmiyor? Tıp fakültesi birinci sınıfta görülen dersleri şuraya yazıyor olacağım. Tıp iki de o şekilde ve de tıp üçte, tıp dört, tıp beş, tıp altı diye yazacağım. Eğer şu an çıkmıyorsa belki videonun sonuna koymuşumdur. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Dershaneye gidiyor musun? Ben gitmiyorum. Dershanede verim alabilen birisi olmadığım için gitmedim. Hani herkese gitmeyin ama çok kötü falan dediğimden değil ya da herkes kesinlikle gitmeli dediğimden de değil. Ben bana göre olan şeyi yaptım. Onun yerine koçluk alıyorum. İsmi de Too Special. Buraya yazayım çünkü kötü telaffuz ettiğim için insanlar soruyor sonra. Çok memnunum maşallah diyeyim. Hangi dersi hangi gün çalışacağımı söylüyorlar. O dersten hangi konuları çalışacağımı söylüyorlar. Bir de beni saatlik olarak ve konu olarak hani ne durumdasın. Ben de hocaları kontrol ediyorum. Konuları kendim düşünmeden, yani sürekli ben hangi gün hangi şeye çalışacağım, o şeyi çalışırsam diğer şeyleri çalışacak vaktim olur mu? Hangi zaman soru çözeceğim, nereden soru çözeceğim, nereden konu çalışacağım falan demek istemiyordum. Onun için bence mükemmel bir yer. Ayrıca da mesela akşamları dersler de işleniyor. Bazen tamamen ders işliyorlar, bazen soru üzerinden işliyorlar. O da çok iyi oluyor. Kazanmak zor mu? Bir zahmet. Okumak zor mu? Bir zahmet. Hani yani kolay değil. Ama şöyle kolay değil. Yeterli zamanı ve emeği verirsen başarılı oluyorsun. Hani şöyle bir şey yok yani çalışıyorum çalışıyorum başarılı olamıyorum diyorsan eğer, okumuş birisi varsa aramızda bunu kesin demiştir çünkü kendimden biliyorum. Bunu diyorsun bir kere okurken. Senden kaynaklı bir durum şöyle yok. Sen zekisin, o okulu kazanacak kadar çalışmışsın etmişsin ama problem senin çalışma şeklinde. Yanlış yerlere yanlış şekilde çalışıyorsun büyük ihtimal. Buna dair tüyo isterseniz yorumlar ellerinizden öper. Ayrı bir video hazırlayabilirim. Hazırlamaya da bilirim. Bakacağız. Size bağlı.
Çalıştıklarını nasıl unutmuyorsun? O kadar şeyi öğrenmek zor değil mi? Evet, okumak çok zor. Evet, okuduklarımı da unutuyorum. Evet, ağlayarak çalıştığım çok olmuştur. Çok olmuştur. Şaka değil bak. Gülerek dediğime bakmayın, çok olmuştur. Çünkü çok zor. Gerçekten psikolojik bir baskı altındasın. Sürekli kendini sorgulamadan. Ben buraya kazanacak kadar zekiyim ama niye şu an başarısızım? Hani şey oluyorsun. O zamana kadar genel olarak birçok sınavda başarılı olmuşsun. Orada sürekli başarısız olmak adama koyuyor. Orada bir de yetmiş iyi bir puan. Yani altmış da iyi bir puan. elli de iyi bir puan. Hani öyle yüzler, doksanlar havada uçuşan bir yer değil. Çok sayılı kişiler alıyor. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, geceni gündüze katıyorsun. Gittiğin aldığın not yetmiş. O koyuyor adama. Ya da azıcık boşlasan anında yirmi otuz alıyorsun. yirmi otuz aldığın anda bu sefer bütün komitelerin etkileniyor. Sınavın ne olduğunu anlatmayı unuttum, fark ettim. Oralara geleceğiz şimdi. Diğer komitelerden kaç almalısın? Yılın sonunda final var. Ondan kaç almalısın? Büte kalsan kaç? Hani böyle inanılmaz bir basınç altına giriyorsun. Gerçekten çok ciddi bir basınç. Herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Ben şunu çok net hatırlıyorum. Önceki videolarda kesin demişimdir. Yurttaki diğer odalarımdaki öğrencilerin farklı bölümlerde okuyup akşamları dışarıya gezmeye çıkmaları, sürekli gece bilmem kaçlarda gelmeleri, hiç sınava çalışmıyor olmaları, yani onların çalışmasına ben çalışma demezdim. İşte böyle deyince de egoist gibi çıkıyor ama gerçekleri söylüyorum size. Mesela çalışma odaları oluyor yurtlarda. Bir saat çalışırdı mesela biri. Tamam der, kaldırır giderdi. Ya bir saat benim için hani hazırlık aşaması, anladınız mı? Bir saat benim için hani keyfi, hobi olarak okumuşumdur o bir saati. Çünkü gerçekten sınav haftalarında acayip, yani gece gündüz full çalışıyorsun. Tuvalet arası vermiyorsun ya, nerede kalmış. Diyorsun ki birazcık daha tutayım da birazdan giderim. <laughs> Ama sonra bir noktadan sonra işi kapıyorsun. Hiç bilmediğin o dil, Latince, kelimeleri biliyor oluyorsun. Yani Latince bir kelime söyleniyor ve onun anlamını biliyorsun. Onun anlamını da geçtim. Sana hangi hastalığı, hangi hastayı çağrıştığı, konuşalım, <laughs> çağrıştırdığı geliyor aklına. Ona hangi ilacı vereceğin geliyor ya. Çok psikopat oluyorsun ama çok acayip eğlenceli. <laughs> Sınavlara gelirsek, sınavların ismi komite. Neden adı komite? Çünkü bir sınav değil. Yani ne dedim? Bir ders değil. Yani şöyle, biyokimya diye bir ders var. Onun sınavına girip yüz almaya uğraşmıyorsun. Bir komite boyunca vücuttaki bir sistemi işliyorsunuz. Mesela kardiyovasküler sistem demek işte kalp hastalıklarıdır, damar hastalıklarıdır. Onların hepsi bir komite oluyor genelde. Oradaki kalpten tut böbreğe kadar onu içeren, böbrekte bir hastalık olur da kardiyovasküler sistemi etkiliyorsa, işte hipertansiyona falan neden oluyorsa onları da orada işliyorsunuz. Anladınız mı? Böyle bir şey yani. Orada işlenen bütün derslerin sınavına giriyorsun. Orada da yaklaşık altı ile on arası, hatta on iki arası ders oluyor. Çünkü şöyle düşünün. Kardiyovasküler sistem yine konumuz diyelim ki.
Kalpteki hastalıkların, bakalım bunu nasıl anlatacağım. <laughs> O doku normalde ne yapar? Fizyolojisi. Doku bozulduğu zaman ne olur? Patolojisi. Dokunun normalde işlediği sistem, bunu nasıl çevireceğimi bilemiyorum. Biyokimya deyip çıkabilir miyim işin içinden? Anatomisi, kalp, histolojisi, yani bu doğduğumuz andan beri nasıl gelişti? Hastalıkları ne? Dahiliye. Çocuktaki hastalıkları ne? Pediatri. Tedavi etmek için hangi ilacı vereceğim? Farmakoloji. Yani böyle on on iki dersten oluşan bir şey görüyorsun. Anlatabildim bence bu sefer. İyi değilse bir beğeninizi alırım bence. Sonra bir de yılın sonunda final denen rezalet var. <laughs> Orada bütün yıl boyunca çalıştığın her şeyin sınavına giriyorsun. Komitelerin toplamından alınan bir puan var. Finalden de belli bir yüzde alınıyor. Sonra bunlar toplanıyor. Eğer bunlar altmışı geçmişse sınıfı geçiyorsun. Eğer altmışın altındaysa büte kalıyorsun. Büt de final aynısı. Yine aynı şekilde oradan bir puan alınıyor. Komitelerden bir puan alınıyor. altmışı geçmişsen geçiyorsun. Geçememişsen sınıfta kalıyorsun. Sınıf tekrarı yapıyorsun. Sadece bir dersi alma yok yani. Bütün yılı bir daha alıyorsun. Ve evet, o da rezalet. <laughs> Zor demiştim. Birçok kişi sınıfta kalıyor onun için. Yani tıp fakültesini altı yılda bitirmek kolay bir şey değil kesinlikle. Kaba taslak olarak tıp fakültesi böyle bir yer. Ben çok seviyorum. Bunu demiş miydim? <laughs> Pardon. Kimin kanalı? Ben bayılıyorum. Mükemmel bir yer. Verdiğim en doğru kararlardan biri. Bir miktar yanlışlıkla oldu. Çok çoğunluk olarak da istemeyerek oldu. Ama iyi ki olmuş yani gerçekten. Herhalde diyorum ki iyi bir insanım. Allah'ım. <laughs> Çok zorlandım da siz ne diyorsunuz? Çılgınlarcasına ağlamışlığım. Böyle yerlere çöküp de ben ne yapacağım artık şimdi çok zorlanıyorum falan dediğim anlar hala oluyor. Hani şey değil, beş yıl önce oluyordu şimdi olmuyor değil. Herkes de oluyor bu arada. Yani zor dediğim gibi kolay bir şey değil yani. Bunu yaşıyorsanız tek değilsiniz. Aha. Bunu herhangi bir sınavda yaşıyorsanız tek değilsiniz. Aha. <laughs> Sadece ne istediğinizi bilip hareket etmeniz önemli. Ben ne kadar oturup ağlasam da üzülsem de finalde doktor olacağımı biliyordum ve amaç oydu yani. Ondan kararı verecek, yani bunun zor, kazanılamaz, korkunç, şu bu olacağına karar verecek olan sizsiniz. Ben ne dersem diyeyim, sen şimdi kararını zaten verdin. Bu videoyu tıklarken büyük ihtimal zaten aklındaydı da niye tıkladığını ben de bilmiyorum. <laughs> Gelmişken bir beğen bırak da git. <laughs> Bilin ki çok da keyifli. Acayip keyifli. Neyse böyle işte. Başka sorularınız varsa sorun. Yarın saat birde görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.